Merhaba dostlar. Oğlum Ali ile birlikte yine zeytinliğimizdeyiz. Bugün araziye atılmış yabani delice zeytinleri buldum. Hemen kamyonete attım, getirdim, zeytinliğimize dikeceğiz bunları. Evet, şu an kamyonetimizdeler zeytinler. Dört tane kök zeytinimiz var. Delice dediğimiz yabani zeytin henüz daha aşılanmamış. Burada zeytinin turplarını görebilirsiniz. Biz toprak altındaki bu besin deposu olan yerlere zeytinin turpu diyoruz. İşte zeytini ölümsüzleştiren, besin kaynağı olan, yazın kırk derece sıcaklığa dayanımını sağlayan bu turpu, bütün besinleri, suyu burada topluyor. Ve buradan kesildiği halde bile buralardan mutlaka sürgünleri verip yaşamaya devam ediyor. Yanımıza gübremizi de getirdik. Şimdi arazimizdeki boş yerleri kazıp kök terbiyesini de yaptıktan sonra e, bu ağaçları e, dikeceğiz. E, neresinden baksanız bu ağaçlar on beş yirmi yaşında. E, birisinin çöpü bir başkasının hazinesi olabilir. Bunlar da bizim için hazine kıymetinde. En az yirmi yaşındaki ağaçları çünkü çöpe atmışlar. Biz bunları bugün ekeceğiz. İlkbaharda aşılayacağız. üç dört yıl sonra verim vermeye başlayacak ve ondan sonra en az iki yüz üç yüz yıl verim verecek.